Mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim, tenha ana.
Ne oldu hayatım? Niye sustun? Ne güzel söylüyordun.
Yok abla ya, ne güzeli. Bulaşık yıkarken işte öyle vakit geçsin diye mırıldanıyordum bir şeyler.
Burada bu kadar mırıldananlar iki günde şöhret oluyor biliyor musun?
Şöhret mi?
Hı hı. Bakıyorum keyfiniz pek yerinde hanımefendi.
<laughs>
Bunun Memoli ile yapılacak geziyle bir ilgisi olur mu acaba?
Ya abla ya, gözünü seveyim yine başlama ya. Zaten vazgeçmek üzereyim. Aa.
Tamam tamam, ben dışarı çıkıyorum. Buzdolabı bomboş. Marketten bir şeyler alıp geleceğim.
Ha, dur ben de geleyim o zaman.
Ah, sakın ha sakın ha Zeynep. Boşu boşuna marketi yakmayalım ha, ne dersin?
Aşk olsun abla ya.
<laughs> Şaka yapıyorum dünya güzelim, şaka yapıyorum. Ben gider gelirim. Senin bir ihtiyacın var mı?
Yok. Ha, toka lazımdı bana ama markette yoktur herhalde.
Toka mı?
Ya bulaşık yıkarken saçım böyle böyle önüme geliyor da.
İlahi Zeynep, benim odamda kutunun içinde dolu. İstediğini al kullan.
Esahtan.
Esahtan. Bu evde benim olan her şey senin. Sakın bunu aklından çıkarma.
Bu iyiliğini bana yaptıklarını ben nasıl ödeyeceğim karşılığını ablaya? Şu halime bir bak. Sayende hanımefendi oldum çıktım. Sen olmasan çoktan koca şehrin fare deliklerinde yok olup gitmiştim.
Bırak Zeynep. Söyleme böyle. İkimiz de birbirimize yardım ettik. Kimsenin kimseye borcu yok. Hadi ben çıkıyorum. on beş yirmi dakikaya kadar dönerim.
Ey, ben de sen dönene kadar bulaşıkları bitireyim bari.
Güzel. Türkiye devam et ama.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.